Bahar önümüzdeki bölümde tabii ki de Parla'nın Timur'un gerçek kızı olduğunu öğrenebilecek mi? DNA testi sonucu da pozitif çıktı biliyorsun Rengi. Bahar'dan Rengi Timur'dan DNA testi aldı ve test yaptırdı. Bunun sonucunda ise pozitif çıktı. Yani Parla gerçekten de arkadaşlar Timur'un kızı arkadaşlar. Detaylar geldikçe de zaten bununla ilgili sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Peki Bahar bu durumu ne zaman öğrenecek soruları sizlerden de çokça geliyor. Tabii ki de bu durumu öğrenir öğrenmez tamamen Timur'un artık tüm işi bitti diyebiliriz. Hiçbir şekilde Bahar Timur'u kabul etmeyecek. Tabii ki de bu işte Rengi'nin işine yarayacak. Timur da Rengi'ye kalacak ama tabii ki de beklenmedik bir olay olacak. Timur bu boşanma sürecinde zorlu bir süreç yaşayacak ve Bahar'a aşık olacak arkadaşlar. Rengi'yi tamamen unutacak. Detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bu hikayede yanan Rengi olacak diyebiliriz adeta. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.